E, merhaba Hevalno, merhaba arkadaşlar. E, bugün de sizlerle ayrı bir derste yine birlikteyiz. E, bugünkü dersimizde aslında zamanlara biraz geçeceğiz ama şimdi zamanlara geçmeden önce e, önce fiillerden bahsetmek lazım. Çünkü zamanlar daha çok fiillerle ilgili bir konudur. Şimdi fiil dediğimiz zaman hemen aklınıza bu fiil de nereden çıktı, nedir diyeceksiniz. Fiil, iş belirten, yaptığımız işi ifade eden kelimelere biz fiil diyoruz. Örneğin işte gelmek gibi, gitmek gibi, yapmak, söylemek, bunların yani yaptığımız bütün işi belirten kelimelere biz fiil diyoruz. Tabii fiiller e, Türkçe'de doğal olarak mek, mak dediğimiz bu ekleri çıkardığımız zaman örneğin ne diyoruz? Gel koyduk geli, dim ek yapıyoruz ve bunu geldiğimizi ifade eden bir konuma getiriyoruz. Şimdi tabii Kürtçe'de biraz farklı. Şimdi Kürtçe'de de diyelim ki gitmek, çun. Ee, şimdi Kürtçe'de mesela Türkçe'de gelmek dediğimiz zaman bunun sonundaki mek ya da yapmak dediğimiz zaman bunun sonundaki makı çıkardığımız zaman geriye fiil kökü kalır. Ancak Kürtçe'de e, durum biraz farklı. Kürtçe'de biz fiilleri iki şekilde köklere ayırıyoruz. Bir, şimdiki zaman kökü diyoruz. Bir de geçmiş zaman kökü diyoruz. Şimdiki zaman kökü Kürtçe'de genellikle genellikle kuralsızdır. Belli bir kuralı yoktur. Örneğin çun yani gitmek fiilinin kökü Ç harfidir. Yine diyelim ki yapmak, kırın, kırın, yapmak. Yapmak fiilinin kökü K'dir. Gördüğünüz gibi sonu N ile biten, ın ile biten yani mek bak vardı ya, bunlar da o Türkçedeki mek makların yerini tutuyor. Bir de diyelim ki kenin yazalım. Gülmek.
Şimdi burada üç tür fiil, üç tür mastarı olan ne, ın ve in. Üç tür mastarı olan fiilleri yazdık. Sonu in ile biten fiiller düzenli fiillerdir. Yani in ile bitmişse sonundaki in'i çıkardığınız zaman fiilin kökü kalır. Ne kaldı? Ken. Sadece sonu in ile biten fiiller kurallıdır. Diğer fiiller kuralsızdır genellikle. Evet, tekrar ifade edelim. Gitmekte mek çıkarıldığı zaman fiil kökü, yapmakta mak çıkarıldığı zaman fiil kökü, gülmekte mek çıkarıldığı zaman fiil kökü çıkar. Ancak Kürtçe'de durum böyle değil demiştik. Ee, ne, ın, in ile biten fiillerimiz var. Ne ile biten, ın ile biten fiillerin şimdiki zaman kökü kuralsızdır. Sadece in ile biten fiillerin kökü kurallıdır. Şimdi bunları silelim. Bu fiilleri bu şekilde kısaca anlattıktan sonra şimdiki zamandan bahsedelim. Evet, çun demiştik. Çun fiilinin kökü nedir demiştik? Ç harfidir. Çun neydi? Gitmek. Şimdi e, şimdiki zamandan bahsettiğimiz zaman şimdiki zaman nedir? Yor ile yapıyor. Gidiyorum. Burada şimdiki zamanı yapan ek nedir? Yordur. Diyelim ki geliyorum. Buradaki yoru ifade e, şimdiki zamanı ifade eden yor ekidir. Bu yor işin şimdiki zamanda yapıldığını ifade eder. Biz Kürtçe'de bu yor ekinin yerine yor ekinin yerine d ekini kullanıyoruz. D. D nedir? Yor ifadesi katar. Geliyor, gidiyor, yapıyor, söylüyor dediğimizde d yor görevi görür. Şimdi ben, ez, ben gidiyorum diye yazacağız. Ez, d yordu başa geliyor. Türkçedeki gibi sözcüğün içine yazılmıyor. Fiil kökünü yazıyoruz. Ç harfi fiil köküydü. Gitmek fiilinin köküydü. Bir de ez, ez fiilinin şahıs eki vardı. Ez zamirinin ez, dü, ev, Em, hun, ev. Daha önce bunları yazmıştık. Ezin neydi? Im, i ya da y, e ya da y. Bunlarınkini de ın olarak, bu üçünü ın olarak fiiller için yazalım. Tabi daha önce bunların m, n'sini de verdik. Ancak fiillerde şimdiki zamanda biz bunları kullanacağız. Bu şahıs eklerini kullanacağız. O zaman ez zamirinin şahsı nedir? Im. Im'ı da yazdık. Ez diçim. Ben gidiyorum. Sen. Dü. Yine yoru yazdık. D. Fiil kökünü yazdık. Ç. Dü'nün şahıs eki nedir? İ ya da y. Dü, d, çi olur. Dıç, yi olmayacağına göre d, çi. Ev yazalım. Ev. Yine yor yazdık. D yani fiil kökü ç ve ev şahsının, ev zamirinin şahıs ekini. D, ç. M yazalım. M, D, yine Ç nedir? Şahıs ekimiz ın, dıçın. Hun, D, çın, ev, D, çın. Evet. Şimdiki zamanda e, basit bir cümle oluşturduk. Buradaki D yor görevi görmüştü. Im ezin şahıs ekiydi. Ç de neydi? Buradaki Ç de fiil köküydü. Ez diçim, tü diçi, ev diçe, em diçin, hun diçin, ev diçin. Bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum burada. Hatırlarsanız biz daha önce ez xwendekarım dediğimizde buradaki şahsı ayrı yazmıştık hatırlarsanız. Ve o zaman demiştik ki fiillerle birlikte yazılır, fiil dışındaki kelimelerden ayrı yazılır demiştik. Eğer fiil olursa, yani iş yapan bir sözcük olursa bitişik yazılır.
İş yapmayan bir sözcük olursa, isim, sıfat olursa o zaman da ne olur? Ayrı yazılır demiştik. Evet, şimdi bir örnek daha verelim hemen. Hemen bir örnek daha verelim. Şuradan itibaren silelim. Biraz önce kırın demiştik. Yapmak fiili. Kırın, kırın, kırın. Kırının kökünü ne yazmıştık? K olarak yazmıştık. Yapmak fiili. Yapmak fiili. Ez, yoru yazıyorduk. D, fiil kökü K, ezin şahıs eki ım. Ben yapıyorum. D, yor görevi gören D, fiil kökü K, D'nün şahıs eki I. Ev, D, G, çünkü evin şahıs eki E'ydi. M, Hun, ev. Bu üçü içinde aynı şey. Dıkın. Evet. Ez dıkım, tü dıki, ev dike, em, hun, ev üçü de dıkın olarak yazılıyor. Evet, bir de bir de e, kenin demiştik. Kenin ile, çünkü sonu in ile biten bir fiille de yapalım. Kenin. Bu fiilin sonu in ile bitiyor ve demiştik sonu in ile biten fiiller kurallı fiillerdir. Ken, gülmek. Kenin neydi? Gülmek. Ez, yine d, ken, şahıs eki ım, d, d, ken, şahıs eki i, ev, d, yine ken, şahıs eki e, em, hun, ev. Üçü aynı. D, ken ve şahıs eki ın.
Ez dikenim, tu dikenî, ew dikene, em dikenin, hûn dikenin, ew dikenin. Daha önceki dersimizde demiştik ki tü'nün şahıs eki i olmasına rağmen bazı yörelerde, bölgelerde e olarak kullanılır. Şöyle denir. Tu dikene derseniz yöresel olur. Doğru değil. E, ev zamirinin şahıs ekidir. Tü zamirinin şahıs eki i'dir. Bunu unutmuyoruz. Evet, hemen fiillerden bahsetmişken bir de ön ekle yapılan bazı fiillerimiz var. O fiillerde durum ne? Hemen onlarla da bir örnek verelim. Diyelim ki ç bir ön ektir. Ve bir ön ektir. Hıl ön ektir. Ver ön ektir. Da ön ektir. Yine ra ön ektir. Ro ön ektir. Bu şekilde ön eklerle yapılan fiillerimiz var. Mesela ç ön ektir. Kırın fiilinden bahsetmiştik biraz önce. Kırın ile bir araya geldiğinde çekırın. Biraz önce kırın yapmak demiştik. Çekırın da yapmak. Yalnız kırın yalın olarak yapmak, çekırın organizeli olarak yapmak. Nasıl organizeli olarak? Diyelim ki yemek yapmak, diyelim ki ev yapmak, diyelim ki duvar yapmak, diyelim ki temizlik yapmak. Bu tür organizeli yapmalara çekırın diye. Diyelim ki çay yapmak gibi. Evet, yapmak diye yazalım yine. Ve kırın ile yapabiliriz yine. Ve kırın ve kırın. Kırın yapmaktı. Ve ile yeni fiil yapıldığında açmak anlamına gelir. Ve kırın. Açmak. Şu grubu buradan silelim. Açmak. Kapı açmak gibi. Hıl. Kırın. Yine kırınla yapalım. Tabi başka fiillerle de yapılıyor. Ben benzer fiiller olsun diye. Hılkırın. Hılkırın hem sarmak anlamında hem de hoplatmak anlamına gelen bir fiilimiz. Sarmak. Diyelim ki ipi sarmak. Hoplatmak.
anlamlarına gelen bir yeni fiil oluşturduk. Ver. Gerin, gezmek fiili ile birleştirildiğinde ver, gerin. Bu çevirmek, devirmek anlamına gelen çevirmek. Diyelim ki bir yazıyı çevirmek ya da ekmeği çevirmek, devirmek anlamına gelen bir fiil oluştu. Da, dan fiili, vermek fiili, dan olan vermek fiiliyle bir araya gelince da, dan. Da'dan yakmak anlamına da gelir. Kapatmak anlamına da gelir. Ra, diyelim ki ra'yı da kırın fiili ile birleştirelim. Ra kırın. Ra kırın kaldırmak. Uykudan kaldırmak. Örneğin yerinden kaldırmak. Ro kırın ile birleştirildiğinde ro kırın dökmek. Şimdi bu ra, ro, ru aslında aynı kökenden gelen öneklerdir. Bu da nıştın, nıştın ile birleştiği zaman runıştın, oturmak. Ru, nıştın, oturmak fiilini oluşturur. Şimdi demek ki Ç, V, H, V, Da, Ra, Ro, Ru ile de fiil, yeni fiiller oluşturuluyormuş. Bunlar bazı fiillerin önüne getirilerek yeni fiiller oluşturuluyor. Çekrin, Vekrin, Hılkırın, Vergerin, Dağdan, Rakırın, Rokırın, Runuştun. Şimdi bunları neden anlattık? Anlatalım. Hemen anlatalım. Şimdiki zamanda nasıl olacak bunlar? Onları anlatmak için bu örnekleri verdik. Hani demiştik ya, şimdiki zamanın fiil kökü demiştik. Çekrin'le başlayalım. Çekrin yapmaktı. Bunun fiil kökünü nasıl buluyoruz? Şu baştaki ek hiç değişmiyor. Ç'dir. Baştaki ek değişmiyor. Green fiilinin kökünü biraz önce yapmıştık. Neydi? K.
Ez. Şimdi esas bilmeniz gereken kısım burası. Bizim zaman ekimiz yani yor eki şu ek ile fiil kökü arasına girer. Önüne gelmez. Yani önce fiil yapan eki yazıyoruz. Sonra yor ekini yazıyoruz. Sonra esas fiil kökünü yazıyoruz ve ez fiilin şahsını çeydikim. Şimdi biz bunu böyle anlatırken bazı yörelerimiz şöyle ifade ediyor. Yani kurallı bir fiilde olduğu gibi diçêkim diye de ifade ediyor bazı yörelerimiz. Biz yanlıştır demiyoruz ama yazarken bu kuralı uyguluyoruz. Buna yanlıştır demiyoruz ama yazarken bunu yazıyoruz. Bunu yine o bölge kullanabilir. Kullanmasında herhangi bir sıkıntı, bir sakınca yok. Yine diyelim ki bir örnek daha. Ee, dü vekirin, vekirin vardı. Ve d ki sen açıyorsun. Ev hıl yine d g o sarıyor ya da hoplatıyor. M ru d nedir niştinin kökü? In. Niştin fiilinin kökü nedir burada? Hun ver d g rin gerin ın. Ev ra d olmak fiiliyle bun ile bin. Buradaki B bun fiilinin köküdür. Yor öncesi. Evet, burada da gördüğünüz gibi aslında burada anlatmak istediğimiz neydi? Ç, V, H, R, V, R gibi öneklerle yapılan fiillerde biz yor, run yerini tutan d ekimizi e, ön ekle fiil arasına koyuyoruz. Bazı bölgelerde her ne kadar öne getiriliyorsa da yazımda daha çok e, ikisinin arasına koyuyoruz. Şimdi tabii ki hemen onu da söyleyip tamamlayalım bu dersimizi. Bir de Bizde e, birleşik fiiller vardır. Dübare, kırın. Yani tekrarlamak. Bu tür fiillerde de bu fiiller başka kelimelerle birleşerek yeni fiil oluştuğunda bu olduğu gibi kalır. Kelime olduğu gibi kalır. Dubare. Fiilin kökü alınır. Esas fiil. Yazarken de ez dübare olduğu gibi yazılır. Yine yor ve fiil kökü şahıs eki. Ez dubare dikim. Ben tekrarlıyorum. Ez temaşekirin vardır. Temaşeyi yine yazıyoruz. Seyir anlamına gelir. Temaşe. Kırının kökü biraz önce ifade ettik. K'dir. Ez temaşe yine yor. Fiil kökü K. Şahıs eki ım. Dü. Guhdari kirin da aynısıdır. Guhdari d ki ev jiberkirin jiber kirin vardır. Jiberkirin ezberlemek. Tabi kirin fiilinin kökü neydi? K'ydi. K'nin önüne ne yazacağız? Yoru yazar, yazacağız. D kın. Burada ev. Dikke de yazabiliriz. Dikin dersek onlar olur. Dike dersek e, o olur. Ev j ber d kın. Şimdi bu tekil ek aldığı için o oldu. Bu da çoğul ek aldığı için onlar oldu. Böylece birleşik fiillerimizde de şimdiki zamanı yaptık. Okuyalım. Ez dubare dikim, ez temaşe dikim, tu guhdari, guhdari diki, ev jiber dike, ev jiber dikin. Evet, tekrar söylüyoruz. Şimdiki zamanda fiil kökleri farklıdır. Şimdiki zamanın yerini tutan d genellikle fiilin önüne gelir. Sadece ön eklerle yapılan fiillerde ön ek ile fiil arasına girer. Önümüzdeki derslerde yine bu fiil köküyle devam edeceğiz. Bu dersimizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.